Aa.
Annem,
Ha, ne, ne oldu oğlum?
ne yapıyorsun?
Hiç.
Ya otursana iki dakika. Bak biz bugün babamla konuştuk. Ustam zor bir dönemden geçiyor.
Ha, dünyanın bin türlü hali var. Nikahını alalım demiş.
Ya demiş annem, onu sonra konuşuruz.
Ne konuşacağız o? Usta ne diyorsa o.
Ya annem ben sana başka bir şey söyleyeceğim ya.
Ne?
Ya bak bu aralar böyle bir şey görürsen ya da böyle kulağına bir şey gelirse ustanın canını sıkacak bir şey.
Ne?
Ya bir şey işte annem ya. Olursa diyorum. Kimseye bir şey söylemezsin değil mi? Yani kırmazsın değil mi kimsenin kalbini? Annem. Bir baksana sen benim yüzüme.
Ya tamam canım. Ne göreceğim de ne diyeceğim? Allah Allah.
Aslan annem.
U E Arife.
Tamam. Tamam oğlum sıkıntı yok. Kesin. Ya kesin.
Ha.